Dur, tencerede kavga var. Biber diyor ki beni doldur, patlıcan diyor ki abartma. Biber, patlıcan, kabak kaynar suda biraz haşlandılar. Oh be dediler, rahatladılar. Sonra iç harcı geldi. Soğan, sarımsak, yeşillikler ve baharatlar hepsi birazdan bağırıyor. Biz efsaneyiz. Bahçemin zeytinlerinden çıkan zeytinyağıyla tanışınca sebzeler havaya girdi. Ev salçasını görünce alkış koptu. İçlerini tıka basa doldurmadım. Üçte biri yeter dedim. Patlıcan dedi ki taşarsam sorumluluk alamam. Tencerede birbirlerine yaslandılar. Yan yana pişmek candır dediler. Sarımsaklar ezildi. Salça, baharat, nane, zeytinyağıyla tavada dans başladı. Domates sosu biraz suyla inceldi, kaynadı. Hadi dök beni dedi. Dolmaların üstüne gezdirdim. on beş dakika sonra mutfak şenlik yeri. Serviste maydanoz, yanına sarımsaklı yoğurt, dolmalar dedi ki biz bittik ama siz durmayın. Tarif açıklamada, dene, denemesini istediğin arkadaşını etiketle. Videomu beğenirsen mutfak daha da şenlenecek. Peki sen dolmayı nasıl yapıyorsun? Yorumlarda konuşalım.